Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar Skyblock'ta biz böyle hani değişik bir adamız vardı. Biraz kötü bir adaydı ya. O adada bir anda böyle bir saldırı gerçekleşti. Bütün creeper'lar falan, bütün neredeyse bütün adayı falan parçaladı. Ee, biz de öyle olmaz dedik. Yani yeniden yaptık. Böyle bence daha güzel bir harita oldu. Burada inekler bekliyor. Burada da e, koyunlar bekliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bence böyle daha güzel oldu harbiden.
Bence de.
Hem her şey derli toplu.
Ne dedin abi?
Hem her şeyimiz derli toplu diyorum. Çok güzel oldu böyle.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle bir yer yaptık. Bu yerde yanda hayvanlarımız bekliyor. Biz de buradan kazıyoruz. Şuradan şuradan. Abi bir gel. Bak şuradan şuradan kaz. Bir hayvan, bir creeper falan çıktığı zaman hemen kaçacağız. Oradan e, kapıyı kapatacağız. Uzaktan uzaktan vura vura öldüreceğiz. Abi
Heh.
şuradan kaz bak. Kap, tam kapının oradan bak tam.
Niye?
Bir creeper geldiği zaman, bir zombi geldiği zaman hemen hızlıca adadan çıkıp kapıyı kapatırsın. Biz de uzaktan uzaktan vururuz. Onlar bize vuramaz. Adanın tamamını bu yaptık arkadaşlar ama birazdan ben yanlara doğru biraz genişleteceğim. Daha iyi olacak öyle.
Ay, Çınar daha Creeper gelmez. İkinci seviyeye gelemedik ya da.
Bilmiyorum, gelebilir de ben ikinci seviyeye geçmiştik ya biz.
Yeni açtık ya, bunu hızlıca yapak diye.
Ha.
İkinci seviyede gelemedik ama az kalmıştır.
Evet arkadaşlar yeni harita açtık. Abi sen de toprak varsa atar mısın biraz bana?
Sandıkta var baya.
He, oraya mı koydun kazdıklarını?
Evet.
Hmm,
Aa, domuz var.
Arkadaşlar bu çim bloğu nasıl aldınız falan derseniz e, çim bloklarını bize bir anda bir sandıktan verdi. Eskiden sandıklardan vermiyor diye biliyorduk biz ama veriyormuş. Bize de oradan verdi.
Evet arkadaşlar, bu arada nasıl oldu bilmiyoruz. Bir anda sandıktan alt, e, bir stek e, çim bloğu çıktı. Nasıl oldu biz de bilmiyoruz.
Evet çok şaşırdık biz zaten hamile. Her iki tarafa da orada üçer üçer uzatacağım. Ondan sonra toprak kalırsa daha fazla uzatırım.
Abi ben adayı genişlettikten sonra yeni çitler alıp hayvanları biraz daha uzağa taşımak istiyorum. Ha, yeni seviye mi? Zaten arkadaşlar bayağı bir kazdık.
Domuz.
Ondan dolayı da şey oldu. Hızlıca geçtik ikinci seviyeye yeni açtığımız haritada.
Ya domuz bir şekil yanında durmayınca gidiyor eşyalar ya. Bloktan aşağı düşüyor.
Yanında durma abicim ama ikinci seviye geçtik ya, ondan dolayı bence durmama lazım.
Örümcek geldi. Örümcek geldi. Örümcek geldi.
Alırsın. Şeyin dışına çık. Oradan vura vura öldür. Abi ileride tilki milki geliyormuş. Ondan dolayı hayvanların kapılarını falan açık bırakmıyor. Koyunları direkt öldürüyor tilki.
Daha creeper geldi.
Kaç. Kaç oradan, kaç oradan. Köşeden köşeden vur. İnek ne arıyor orada? Yeni inek mi çıktı?
Evet, yeni çıktı.
Kaç.
Vur. Ah. Çok güzel. Kapıyı kapat.
Bu inek de burada kalsın.
Ya bu, bu ikinci seviyenin en tehlikeli ya.
Abi daha bir sürü seviye var yani.
Evet.
Onlar da çok daha kötüler gelecek demek ki.
Yağmacı falan gelecek onlar. Çok kötü olacak ya.
Evet, bazılarında deniz yani bir şey görmüştüm. Bir Skyblock serisi yapan bir adam vardı. Onda böyle deniz canlıları var ya, tehlikeli tehlikeli.
Aa,
Kim geldi? Ne geldi?
sandıktan demir kılıç geldi.
Oha çok iyi. Ee, deniz canlıları falan gelecekmiş herhalde.
Olabilir, evet. Demir kılıç çok iyi oldu ya. Bak bloklar hep düşüyor ya.
Bilmiyorum abi. Vallahi sağlığın içinde değildim ben.
Sandıkların oradan bir tane şey çekeyim. Sandıkların tam böyle dışarı doğru bakmasını istemiyorum.
Çıktı.
Ne çıktı?
Taş bloğu çıktı bir sürü.
Çok iyi.
Çakıl çıktı.
Sandıklara koy abi onları.
Koyacağım koyacağım. Şu bütün eşyalarımı koyayım da şimdi bir anda düşürürüm, düşerim falan.
Kötü olur. Hatta kılıcı da koy abi. Kılıç daha işimize yaramıyor.
Kılıç dursun ya. Kılıç şimdi creeper falan gelir.
Mantıklı, tamam. Topraklar da yavaş yavaş yeşillenmeye başlıyor.
Bir sürü odun falan var burada Çınar, haber olsun.
Tamam abi, alırım. Biraz daha toprak alayım ben. otuz dokuz tane var burada. Burada on beş var. Abi biraz sandık düzeni yapak mı?
Sandık düzeni bayağı oldu zaten.
Aa, evet ama yani ne bileyim karışık karışık ya, onları bir düzeltek. Bir de tasma çık tasma çıkmış şeyden, sandıktan.
Hmm.
Hayır bu arada ne çıktı?
Altın çıktı Çınar. Altın geldi ama taş kazma alınıyor mu?
Taş kazmayla alabiliyorsun, niye alamayacaksın? Oyun daha demir vermemiş.
Tamam, alayım bakayım. Altın nereye gitti? Taş kazmayla alınmıyormuş.
Demir kazmamız yok ki abi, demirimiz yok bizim çünkü.
Yok oldu artık, geçti. Nerede gelir ya?
Tamam yine gelir zaten de ne bileyim. Demir vermediği sürece biz ne yapak?
Çınar bu arada adayı sadece toprakla genişlet. Taşı falan boş harcamak, kazma yaptıkları.
Evet abi. Zaten harcamıyorum hiç taş. Topraklarla yapıyorum. Topraklarla bence güzel de şekil çıkıyor.
Yine altın geldi ya.
Altını kırdı abi, buz falan geliyor mu hiç?
He?
Buz falan geliyor mu hiç?
Yok.
İnekciğim çekilir misin?
Sandığı açacağım, sana vurmayayım. Çekil.
Aha demir.
Vallahi mı? Çok iyi bu arada. Ben
Ha, e, Çınar bana ekranda taşlarla şey yapsana, bir kömürlük yapsana.
kömürlük mü?
E şey yap, fırın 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 yanlış söyledim.
Kömürlük mü abi? <laughs> Taşlar sandıkta. Evet.
Aa zırh geldi. Deri ceket boyalı zırh gelmiş. Siyahmış.
Mantıklı. Mantıklı diyorum, güzel işte. İki tane yaptım abiciğim.
Çınar bu arada ok geldi on tane.
Güzel.
Dostum.
Tam üstünden de tıklanabiliyor bunlara. Creeper! Abi! Niye kaçmıyorsun abi?
Ha. Kaçtım bir kaçtım Çınar çok uzakta yani, görmedin mi?
Gitti bütün hayvanlar gitti ya.
Bir şey olmaz, hayvanlar gezsin orada ya.
Geçsin oluyor mu abi? Atlıyorlar aşağı. Çekilme. Koy yana. Tasma var diye.
Bizim
Tasmayla çeksene bunları.
kazmayla mı?
Tasma tasma.
Nerede tasma? Burada.
Sandıktaydı.
Tasma gel bakalım. Çekiyorum sana buraya. Ne yapayım? Kapattın mı?
Kapatacak şey yok ki çit.
E niye çekiyorsun o zaman?
Çek sen yine de. Ya yap yapabildiğin kadar şunlardan ya. Ne kadar oldu? on beş. on beş yeter mi ya? Çekilsen abi.
Dur bekle Çınar, yamuk şurayı.
Tamam, orayı işten alırım ben şimdi.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Sok içeri şunları. Sok sok sok.
Baksana koyun. İçeride kaç tane kaldı? Bir sürü var daha ya.
Abi keşke biraz daha ileri alsaydım ya.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir çit yapacağım. Ha bizim altmış dört tane varmış, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Daha orada var bir sürü de. Şu anlık gerek yok. altmış dörtle yanlara doğru genişlet bakayım. Yanlara doğru genişlet. Şunları geniş genişlet. Ama onları işten daraltacağım ben. İkinci kata şu anlık gerek yok.
Ben de kayboldu ya. Bir sürü yaptım herhalde.
Hı. Bilmiyorum abi ne.
Yerlerde dışarı yerlerde dışarıda dursun, ne yapalım. Taş çitleri düzelt de Creeper, bu Creeper çok tehlikeli ya.
Abi kapıdan kazacaksın.
Bütün hayvan kapıdan kazacağım zaten hep.
Tamam şu kapı yapsana sen şuraya bir ya. Balta yok mu balta ya sende? Koskoca şeyde adada.
Yokmuş ya. Onlar hep işte.
Hiç mi yok?
Yok.
Niye yok?
Şimdi nasıl niye yok?
Yapacaksın. Tamam tamam ciddiye alma, şaka yapıyorum. Şimdi odun tarzı şeyleri bir yere koyacak falan diye ben hayal ediyordum. O sırada bütün creeper'lar patladı. Başlayacağım böyle işe. Bu ne ya? Taş kazma yapsaydım keşke ama unuttum.
Evet.
Önemli değil.
Demirimi. Demiri aldık be. Bir tane demirimiz var. Oy.
Efsanesin ya sen. Abi çekil, ne yapıyorsun meşhum ya? Hadi. Yeni yerinize. Yürü.
E, Creeper yine patlarsa ne olacak?
Hayvanlara zarar gelmemiş olacak. Ben onları işten daraltacağım. Seninle bir bağlantıları kalmayacak.
Keşke biraz daha ileri yapabilsek ya.
İleri yapıyorum ya işte abi.
Hayır şu ortadan bölmese hayvanları en son tarafa doğru itseydi de Creeper zarar vermez.
Bak şuradan böleceğim ben bu hayvanları.
Böldüm, bu kadar.
Bir tane koyun ot yiyor. Nasıl yiyor? Kapı. Ağzını burnunu kırarım seni.
Abi hayvanın ana yiyeceği o çünkü. Ne yapsın?
Evet.
Çıksınlar oradan.
Tasma. Tasma buradayım. Kayıp elinde yok. Tasma. Kapı kapı kapı.
Lan.
Gel gel gel.
Yürü, bağla onu, bağla.
Sinan sana bir tane.
Kapat kapıyı. Ya o kadar.
Ha, gir gir gir. Aferin oğlum. Bir tane de sen bağlayayım seni.
Bizim hayvanların burayla bir alakası yok artık. Abi ben alıyorum. Ben çitleri bana versene. Sen niye topluyorsun ya? Tamam, çek onu şimdi bağlamaktan falan. Hmm, mis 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 mis. Buranın kapısı da gitmiş ya. Oğlum ben size yer yapmadım mı ya?
Kaç tane odun kaldı?
Oğlum girin şuraya işte. Niye zorluk çıkarıyorsunuz siz ya? Yapmayın böyle ya. Şimdi hayvanlarla şey arasında boşluk kaldı.
Bir ben
Şimdi patlarsa sorun sendedir abicim. Ne oldu? Yine bir şey mi patladı?
Ya.
Ne bileyim, patlama sesi gibi bir şey.
Yıldırım da.
Tamam şunları da al abi. Hepsini al sen ya. O bizim koyuna koyuna şimşek çarptı. Lan gir içeri, gir içeri. Gir. Kaçtı ya.
Koyuna şimşek mi çarptı?
Koyuna şimşek çarptı. Ölüyordu hayvancı.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hadi hadi.
Kaç dakika var? Ya.
on sekiz dakika olmuş video, ne ara?
Bence bitirdim.
Bitirebiliriz. Bu bölüm çok boş bir bölüm oldu. Yeni adamızı tanıttık size. Yeni adada tabi patlamalar bitmiyor.
Evet. Yani bu Creeper bize çok sorun çıkarttı. Bir gün bütün Creeper'ları keseceğim.
Arkadaşlar biz video dışında şuraları hallederiz. Size de öyle karşınıza çıkarız. Bitirelim mi abi videoyu?
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bir tane videomuzda gerçekten aşırı beğeni almış. altı yüz otuz dokuz izlenmiş bir shorts videomuz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Çok iyi izlenmiş. Biz hiç beklemiyorduk o kadar olacağını. Ama gerçekten sağ olun, teşekkür ederiz. Biz video dışında buraları halleder, hayvanları yerine sokarız.
Evet.
Öyle dördüncü bölümü çekeriz arkadaşlar. İyi günler dileriz.
Bye.